Ama videoyu sen başlayacaksın, ben başlamayacağım. Çünkü hangi kanalı koyacağız? Batu'nunkine. Ya arabanın.
Bana verin peki mama. Bana mama.
Ara.
Mama.
Eagles. Merhaba arkadaşlar.
Ya yeter.
Bugün yarış pisti montajını yapıp Batu'yla oynayacağız.
Ya yeter.
Hadi açalım.
Atla. Ben.
Gel açalım bak.
Oo, bak.
Bir de şöyle aç.
Yes. Yeah. Bunlar çıkar.
Batu eğer sizin evdeyse oradan kaçın, bence burada şimdi. Daha iki tane araba çıktı. Ama orada dört tane araba vardı.
Baba atalım.
Neyse hemen şunu
Baba hepsini atalım.
ha şey ne bunları çıkaralım.
Bastım.
Bunları nasıl çıkaracağımı hiçbir fikrim yok. Makas mı? Neyse, makassız da daha iyi olur. Gel açalım bunu.
Şunları.
Kopsana. Yok kopmadı.
Geçme.
Aldım.
Geçme geçmesin. Geç geç geç.
Tamam. Şaka. Aha kestik. Arasını. Diğerini de keselim. Bunu kesmek zor olacak. Şunu çıkaralım öyle keselim. Heh. Gel buraya. Şuradan keser. Dur şöyle yapalım.
Yok göstermiyor.
Yok olmadı. Parmağımız da koptu. Şaka yaptım.
Ben mama. Baba şimdi ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım. Baba
Sonunda çıktı. Şimdi diğerini çıkartalım.
mama.
Tamam, bir tanesi çıktı. Bir tanesi daha çıktı. E yine makasla mı keseceğim ben?
La la. Aa, bu kez.
Ha çıktı. Şey kaldı.
La la la.
Neyse. Şimdi şunu çıkartalım. Tamam, bu çıktı.
La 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 la.
Yok, bunu çıkartmak zor.
Baba topla.
İlk önce şunu çıkartalım. Ya şunu da var. Oha, bunda dört tane var. Şimdi şunu da şöyle çıkart. Hah. Şimdi şunu da çıkartalım. Çıktı. Evet, bu da çıktı.
Evet, bu da çıktı. Hiçbir şey kopmadı.
Peki S S. Peki S
Boyanı.
Trabzon. Baba. Baba bunu atamazsın. Dinozor.
Buraya şey gibi eli var. Tamam, bu bitti. Evet, şöyle sarı parçalarımızı yanımıza alalım. Sarılardan nefret ederim.
Bu bitti mi?
En sevdiğim renk sarı. Şu çıktı. Sanki çıktı anlayabilir diye gelebiliyor. Çık. Çık. E bunlar kolay. Evet. Bu ne? Yarış pisti ne? Neyse. Şunu alalım şöyle. Burada dikkat olmalıyım. Çünkü hepsi gri olduğu için. Aslında diğerlerinde sarı şey var.
Mama S. Mama.
Şimdi bunlar çok zor olacak.
Peki S S.
Bunun çünkü bir sürü parçası var.
Hı? Baba. Bakalım bu nedir?
Keseceğimiz bir sürü yer var.
Baba bu nedir? Bakalım.
Şimdi şunlar dur bakayım mı?
Hı.
Evet, şunu da çıkartalım.
Şimdi bunları çıkartalım.
Şunu da çıkartalım.
Baba. Bunu çöp. Baba bunu çöpe at. Bunu çöpe at. Çöpe.
Hmm, bunu çöp. Bunlar da çöp. Evet, şunlar. Dur bakayım, kontrol edelim. Başka bir şey var mı? Yok. Evet, şu anlık birleştirdik. Yok, birleştirmişiz. Ya bir tane parça için şunu koyuyorlar.
Bir tane. Bir tane tık.
Bir tane parça demesin, yüz tane şey koyuyorlar neredeyse. Parça. Neyse hadi birleştirelim Batu'yla beraber. Evet. Çılgın Batu'muzla beraber. Bak kutuda nasıl yazıyordu? Nasıl? Şöyle yapalım.
Bu soru yapalım.
Onun dışından mı çıkıyordur? Aynen şuraya koy. Şöyle olacak.
Baba tıkamıyorum.
Evet. Şimdi şunun üstüne bir şey takmamız lazım.
Aa, tıkamıyorum.
Nereye gitti?
Baba tıkamıyorum.
Aha.
Peki
Yok, yanlış yaptım. Yanlış mı yaptım lan? Bu nasıl? Şimdi şunu şöyle miydi? Şöyle. Ha böyle aynı. Şunu ters takmış.
Hmm,
Otur. Bunu birleştiremeyeceğim. Oh.
Peki
Yanlış mı taktım lan ben? Burada. Dur bir dakika. Burada nasıl gösteriyor? Burada nasıl gösteriyor? Şurada. Oo, şey var lan bunun. Neyin dedi? Birbirine. Şimdi geçen günkü gibi bana meydan okumaz. Geçen gün dediğim bir tane oyuncak bana meydan okuyor.
Yapamadım. Ya yapamadım baba.
Aha, şunu yapıştırdık. Şunu da yapıştıralım.
Baba ben de ben de yapıştıracağım.
Şöyle. Şimdi etiketini bir şey yapalım. Her yaptığımız parça bir etiketini şey yapacağız.
Baba şimdi ben yapacağım. Yapacağım.
Düzgün takmaya dikkat edeceğim. Ters mi takıyorsun? Aynen, yok. Şimdi şunu şuradan, yok olmadı. Evet, Batu birleştirdi bile. Beni beklemeden. Daha doğrusu bizi beklemeden.
Baba bir dur.
Evet oldu. Şimdi şu camları birleştirelim. Şimdi cam olmadan şu kıyafet gibi duruyor.
Bakın. Bakın. Bakın mama ya. Gidin mama. O, o bir tane eksik.
Ama yok, bunu düzgün yapıştıramadık. Ya tırnaklarımı kestim ama neyse. Şunu, bunu düzgün yapıştıracağım. Düzgün yapıştıracağım. Ve hadi gidiyoruz. Gene çıktı.
What? The
Şurası gene çıktı. Seninle ben çıkma dememiş miydim?
B B B.
Hı hı.
Baba. Baba.
Şimdi şunu ilk önce şu aparatı kule şeyini birleştirelim.
İki.
Ya bunu birleştirmek biraz çok zor, çok da zor olacak. Parmağım yerin, tırnak yerinden oynadı. Ya senin de birleştirme aparatı diye.
Bir dakika.
Evet oldu. Dönüyor. Şimdi neyi birleştirsek? Şu gaz istasyonu birleştir. İlk önce şey yapalım çünkü birleştirirken pek zorlanacağım.
Ay ay.
Evet, bu bunun kenarı. Bir dakika.
Bir dakika.
Şimdi bunu hangisine yapıştıracağız?
Baba bir dakika.
Buraya mı? Evet, şunu şuraya. Yalnız bunun önde olmasına dikkat etmeliyim. Çünkü arkada olursa hiçbir şey göremezsiniz zaten. Ama sonuçta oyun.
Baba.
Ama Batu için bu oyun değil, hayat. Olabilir.
Baba ben yapamıyorum.
Yani Batu'da eğlence olmadan bir şey olmaz.
Baba yapamıyorum.
Ya şunlar ne? Şunlar da mı bunu? Ha, bunlar hepimiz birlikte oynayacağız.
Baba yap. Evet.
Evet, şunu şöyle çıktı ya, çıktı. Bu arada yapıştırma da yani şey, böyle yapıştırıcı şeylerde en sevmediğim şey bunların kağıtlara yapıştırılıyor ya, o zaman çıkması.
Dı. Dı.
Yani nasıl desem şimdi. Diyelim bu, bunun kağıdı birlikte çıktı.
Du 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 du.
Öyle çok sinir bozucu olmuyor. Olmuyor. Evet, şöyle yapıştıralım.
Oğlum bunu niye oynuyorsun?
Burada bir tane şey vardı. O çekiç nereye gitti? Bunu şöyle, yok böyle miydi? Nasıldı? Ters mi? Böyle miydi?
Ah yes yes. Doğru.
Evet, şöyle yapıyorsun.
Oh yeah.
Dur. Şimdi Batu'nun elindekini şey yapalım.
Muhammed. Kalk kalk.
Kaç. Diğer şeyi nereye koydu bu?
Ya sana gördüm.
Diğer şeyi nereye koydu bu? Diğer şeyi nereye koydum lan? <laughs> Neyse. Aa, buradaymış lan. Köründe. Şuraya. Girsene lan. Yakında kıracağım bunu ben. Evet. Bu böyle oldu. Şunu şunun girmesi parça. Aha, evet bu böyle oldu. Bunun etiketi falan var mı? Batu bir çıksın.
Hmm.
Bir dakika çıkar mısın?
Ne ya? Eee beka.
Bunun bir etiketi etiketi yok. Evet, şu etiketi de bir yapıştıralım.
Ee,
Unutmuşuz.
evet.
Evet, şöyle kıyafet gibi etiket.
Okay.
Bir Batu çıksın, nasıl yapıştırıyoruz? Şöyle. E, elektron cahile benzedi.
Elektronik.
Şimdi geldik bakalım şeylere bakalım. Şu vincin şeyini takalım da şu yamuk olmuş biraz. Şunu vincin şunu çıkartalım bir dakika.
Hmm. Dur dur.
Şu vincin şeyini tak. Şimdi nereye takıyor onu? Tam şurasına takıyor aynen.
Baby. Aa, baba kalktı. Ya baba ama bana.
Dur bir dakika, etiket.
Bu nereye taksak baba?
Şimdi dur, bunu ters mi taktık?
Evet. Baba.
Bu kancalıdır. Lütfen dikkat ediniz.
Gibi.
Anlamında bir şey taşıyor. Gene yamuk taktık.
Hmm.
<laughs> Yamuk yamuk. Neyse. Gene de alalım. Sonuçta takmamız önemli.
Dur ben.
Yani.
Oy.
Sonuçta taktık yani. Evet. Bakın bunun başka şeyi var mı? Yok. Ben kuralları kapatalım.
Çarptı. Ee.
Batu'nun kafası niye bir tek benim? Girer misin içeri? Kapı kardeş. Bak seni. Tamam dursun, sonra düzeltiriz. Şimdi bir tek bir tane şey kaldı. Şunu alalım.
Ayya!
Batu bunu ne ara yapıştırdı? Şimdi ilk önce şu dairemizi koyalım. Daire. Yeşil. Aa, aklıma şey geldi. Yeşil.
Esther.
Bir dur, bir de yeşil şey var.
Baba bunları ya takalım. Baba.
Kırmızı. Kırmızı da dur diyeceksin. Ah, ters, ters yapıştırdık.
Baba bunları ya taksak.
Bu yamuk yaptık. Evet, bakalım.
Baba bunları ya takalım.
Yok. Evet. Şunları bir çıkartalım da şu etiketleri.
Baba bunları ya takacağım.
Bilmiyorum oğlum.
Ne?
Siz bulacaksınız nereye takılacağını.
Evet, doğru. Çok doğru.
Ne dene?
Oraya bakman lazım. Bak oraya bakman lazım. Nerede duruyor?
Baba buraya duruyor.
Batu arada sırada akıllı olabilir ama.
Oraya duruyor. Bak buraya saate de duruyor.
Ben bir etiketini yapıştırayım.
Baba duruyor işte.
Evet, gene yamuk yapıştırdım. Ben zaten yamuk yumukçuyum. Bana öyle diyebilirsiniz.
Ulan niye çıktı? Baba niye bunu çıkıyor?
Ya bu gene çıkıyor bak, sinir oluyorum.
Hmm. Bak. Senin alıyor. Senin. Bak. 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 Çıkıyor çıkıyor.
<laughs>
Hmm.
Şansa bak. Bu arada diğer kanalıma da video gelecek. Diğer kanalım derken benim kanalım var ya, Pro Gamer B K.
Evet evet evet.
İşte ona da video gelecek.
Hmm.
Şu kardeşimizden biraz kurtulabilirsek. Her gün bağırıyor, çağırıyor.
Balon takılıyor.
Bugün zaten pasta yedi, bir daha pasta istiyor. Neredeyse yarım ton pasta yedi.
Aha evet. Şimdi şöyle koyduk.
Yapamadım. Tamam.
Şunu, şunu şöyle yapıştır. Bunu yapıştırmak biraz kolay olacak. Galiba. Hiç kolay olmayacak bence. Şimdi bunu nasıl yapıştırılıyor? Böyle yapıştırdığına göre o yüzden bunu öyle katlayalım. Ya şuradaki logoya baksanıza.
Yapamadım.
Buradan hiçbir arabasına benzemiyor. Şuradaki bak. Üstünde araba var ya. Şimdi şunu şöyle takalım.
Ya yapamadım.
Şimdi başka bir parça var mı onu bakalım. Biraz yana git. Yana git. Bütün sistem bozulacak. E, şu etiketler kaldı. Bu etiketleri de.
Ben biraz
Araba çık. Araba çık biraz. Çık bir. Burada iz falan yok. Ah. Sana hediye.
böyle mi?
Şimdi hemen şu kutumuza bakalım.
Evet.
Kutumuza.
Evet.
Evet, Batu güzel yapıştırdı. Şunu şöyle. Lan çalıyor. Lan çalıyor.
Bana nasıl?
Bir tane rastgele yapıştıracağım.
Ya ama bana nasıl?
Ba- Batu'ya da verelim. Onun kanalı sonuçta.
Evet Batu. Evet. Şunu çıkartabilirsem.
Nereye yapışacağını da söylesin ona.
İlk önce düşüneyim, sonra yapıştırırız. Nereye?
Var.
Hey Batu.
Ee,
Batu şuraya yapıştır. Şöyle.
tamam.
Yapıştır.
Tamam.
Ama Batu'nun yapıştırması biraz zor olacak. Zor olacak.
Ne gösterdi?
Oradan değil.
Evet, çok güzel.
Evet. Biraz geri kaçtı ama iyi oldu. Evet.
Çok güzel.
Şeyimiz de bitti. Buramız da bitti. Şimdi oyun zamanına geçelim. Ben, ben bunu seçtim araba olarak. Ben en çok şey... Sen arabayı tut, ben çekeyim. Ara, şu arabayı tut. Batu. Şu arabayı tut. Şu arabayı diyorum. Şimdi. Ya bir çık. Çık bırak tam bırak. Olmuyor. Dur bir dakika. Geri gel. Git git. Git ya. Ya yapamıyorum. Ben, ben... Montajı bitirdik.
Ama yapmıyor.
Çok güzel yarış pistiydi ve çok eğlenceliydi. Batu'nun kanalına abone olmayı unutmayın. Batu'nun kafasının kanalına. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.